Şuradan var ya 18 senedir bu manzara seyrettim. 18 bu manzara seyretmek. Hatta öğrenciler dağılırken kalabalık seyretmek bir zevktir. Öğrenciler şu dağılırken böyle bir kuşlar uçmalar çok güzel zevktir yani. Bunlar biz 18 sene yaşadık elhamdülillah. Daha güzel de yaşayacağımıza inanıyoruz. Davaların harcında ihlas harcı olmazsa bu gemi yürümez. İnşallah yürüyecek de.
Burada 127 öğrenciyi de gördük, 2500 öğrenciyi de gördük Raşit Hocam.
2005'ten elhamdülillah.
Elhamdülillah. Nereden nereye geldik yani.